Suriye'den Irak'ın kuzeyine, Dağlık Karabağ'dan Ukrayna'ya. Savaş stratejilerini değiştiren teknoloji insansız hava araçlarında Türk mühendisliği fark yaratıyor. Geliştirilen milli hava araçları dünyada büyük ilgi görüyor.
O özel insansız hava araçlarından biri Bayraktar T B iki. Görev aldığı her noktada başarılı operasyonlara imza attı. Bu başarısı yabancı savunma sanayi firmaları tarafından cezasız bırakılmadı. Üzerinde Kanada yapımı kameralar vardı. Bu kameralara ambargo uygulandı. Ama yerli savunma sanayi firmaları muadillerinden çok daha iyisini üretti. Şu anda Bayraktar T B ikiler o kameralarla görevde.
ASELSAN tarafından yerli imkanlarla üretilen kameralar düşük ışık, gece ve gündüz fark etmeksizin yüksek performansla çalışıyor. otuz kilometre uzaktan lazer işaretlemesi yapabiliyor.
Özellikle şehir içinde yürütülen ve yer birliklerinin hedefe yönlendirildiği operasyonlarda zaman zaman hedefin yer birliklerine tarifi zor olabilmektedir. Bu lazer aydınlatma sayesinde normal çıplak gözle görülmeyen lazer ışığı hedef üzerine tutulmakta ve yer birliklerinde bulunan gece görüş gözlükleri sayesinde hedef yer birliklerince kolayca tespit edilebilmektedir.
Yerli optik sistemin görüntüleme kalitesi de fark yaratıyor.
Yerli kameralı insansız hava araçları yerden yirmi bin fit yüksekliğe, yani deniz seviyesinden yedi kilometre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Ben gökyüzüne baktığımda şu an herhangi bir noktada insansız hava aracını göremiyorum ama insansız hava aracı bizi şu anda çok net bir şekilde görebiliyor.
C A T S kameraların yabancı rakiplerine göre önemli farkları bununla sınırlı değil.
Çoklu hedef takibi, hassas hedef konum belirleme, hareketli hedefin yön ve hız tayini gibi yazılımsal özellikler rahatlıkla kullanılabilmektedir.
Emniyet Teşkilatı'nın bünyesinde kullanılan İHA ve SİHA'ların tamamında C A T S kameraların kullanılması hedefleniyor.